Merhabalar. Tecvid kaidelerimize ait olan bu beş parmak çiziminin e, izahının hikayeleşmiş şeklini anlatmaya çalışacağım sizlere. Evet, beş tane kardeş varmış. Bu beş kardeş bir market kurmuşlar. Marketin adı Tenvin veya Nun-i Sakinmiş. Tabelasında da bu yazıyormuş. Ve ortasında şu anda elimizin gördük değil mi? Tabelada yazıyor. Ve akabinde bu beş kardeşin asıl adı bir de kod adı varmış. Asıl adı birinci parmağımızın yani baş parmağımızın. Bakalım şu anda resme. Baş parmağımızın asıl adı neymiş? İdgam-ı me'al gunne. Peki bu parmağımızın kod adı neymiş? Yem nu. Yani nasıl ki benim ismim Betülse, bunları harflerini ayırdığımız zaman da bu kelimenin harflerini ayırırsak kaç tane eder? Mesela B, E, T, Ü, L değil mi? Betül toplamında. Aynen bunun gibi Y, Mim, Nun, Vav. Yani Yemnu, Betül gibi olmuş. Anladık mı şimdi burayı? Evet. Ve bu parmağımız ne yapıyormuş? Okunduğu zaman şeddeleniyormuş. Yani çift bir harf olarak meydana geliyormuş. Ve üzerinde de bir miktar duruluyormuş. Şimdi geçelim ikinci parmağımıza. İkinci parmağımız ıdgamı bila gunne. Yani asıl adı bu beş kardeşlerden birisinin asıl adı neymiş? İkincisinin ıdgamı bila gunne. Idgamı bila gunnenin peki bu kardeşin kod adı neymiş? Lam ra'ymış.
Peki bu ne işe yarıyormuş bu lamra harfleri? İşte tenvin veya nuni sakin marketi dedik ya. Nerede olursa olsun, Kur'an'ın neresinde olursa olsun tenvin veya nuni sakin yani cezimli nun geldiği zaman da hemen önüne dikkat edeceğiz. Bir bakacağız ki lam veya ra harfinden birisi varsa onu şeddeleyeceğiz hemen. Yani ıdgamı bila gunne. Ve de peki ıdgamı me'al gunne şeddeleniyor. Baş parmağımız olan ikinci parmak da şeddeleniyor. Arasındaki fark ne? Arasındaki fark birinci parmağımız bir miktar tutuluyor. Ama ikinci parmağımız sadece belli ediliyor. Vurgu yapılıp geçiliyor. Melle mir rabbihi de olduğu gibi. Ve geçiyoruz şimdi üçüncü kardeşe. Üçüncü kardeş asıl adı neymiş? Iklab. Kod adı neymiş? B harfiymiş. Yani tenvin veya nuni sakinden sonra B harfi gelirse ne oluyormuş? Iklab. Ama oradaki nun mim gibi okunuyormuş. Okurken de sanki şeydeki gibi dudak ihfasında olduğu gibi. Hani mim okuyoruz ya nunda. İşte mimden sonra da o B geldiğinde dudak ihfası oluyor ya. Aynen onun okunuş şekliyle bunu da bu şekilde o okunuşa benzetiyoruz. Mim beyni de olduğu gibi. Aslında min beyni. Ama biz ne diyoruz? Mim beyni. Okey? Ve geçiyoruz dördüncü kardeşe. Dördüncü kardeşimizin ismi de neymiş asıl adı? Izhar. Yani açık okunur. Olduğu gibi okunur demek. Kod adı neymiş? İki üçüzlermiş. Ya iki üçüzler neymiş? Birinci üçüzler. Bakın bir de uyum sağlıyor. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si de olduğu gibi yukarıya doğru böyle bir senfoni şek-, tını şeklinde çıkarsak. E, A, G, E, A, G. Bak birinci buymuş üçüzler. İkinci üçüzlerde H, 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 Ya. Ve ikinci üç yüzler de bunlarmış. Yani toplamı E, A, G, H, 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 E, A, G, H, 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 Ya. Bu şekilde oluyor. Yani tenvin veya nuni sakinden sonra bu harflerimizden biri gelirse ne oluyormuş? Açık okuyoruz. Ne demek açık okuma? Olduğu gibi okuyoruz. Gördüğümüz şekilde, yazıldığı şekilde okuyoruz. Okey. Şimdi geçiyoruz son olan beşinci kardeşe. Ne diyoruz burada? Asıl adı ihvaymış. İhva gizli okunur demek. Gizli okuma. Yani on beş harften biri gelirse ihva olur diyoruz. Gizli okunur diyoruz. Okey. İn kuntum de olduğu gibi. Ama şu var. Burada önemli olan dört parmağımızı ilk önce kodlayıp oturtturmak. Yani bunu da biz şarkı haline getirmiştik. Unutmadık değil mi? Hemen söylüyoruz. Evet. Yemnu lam ra be, elif ve ha grubu, gerisi ihva imiş, gizli okunurmuş. Bir daha söylüyorum. Bunu da biraz daha hızlı söyleyeceğim. Yemnu lam ra be, elif ve ha grubu, gerisi ihva imiş, gizli okunurmuş. Evet, burada koyuyoruz noktayı. Ama şu var. Bakın bunu dördünü, dört kardeşi çok iyi tanıdığımızda beşincisi ihvaymış demek daha kolay geliyor. Geri kalan bütün harfler ihva oluyor. Gizli okumuş oluyoruz bu sefer. Okey. Anlaşılmıştır inşallah. Onu umuyorum. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Rabbim fettahıyla e, önümüzü açsın. Allah'a emanet olun.